Şimdi oraya bakınca anılarım canlandı. Aynen Abuzittin. <laughs> Aynen. Ne bok yiyeceğim lan ben burada. Şu an uykum yok. Ne yapacağım abi ya? Sen şaka mısın? Abi ne yapacağım? Eşyalar. Yeni ipuçları araştır. Yeni ipucu. Depo. Git adam yanmış mı bak. Çöp işte, abartılacak bir şey yok. Evet. Yani çöpün nesi abartılabilir ki? Esirim olan adam uyanmış gibi. Oh yes. Hadi bakalım. Oo, sonunda uyanmışız. Çok mu uyudum ya? Bana sanki beş dakikaymış gibi geldi. Oldu oldu. Ha, bayağı oldu. Hazırsan sorularım geliyor. Tek kelime etmeyeceğim, boşuna heveslenme. Kafanı he, ötemen. Üzgünüm, ben satıcı değilim. Ne yaparsan yap konuşmam. Sus git şimdi. Oğlum bağlamışım. Bayım sizden rica ediyorum. Ama şimdi konuşursan usta bizim şirkete satış yapmış olurum. Bu da ters değil mi? Tabii sen de haklısın hacı ama bir de benim tarafımdan bak. Seni esir almışım, konuşturmam lazım. Kibar şekilde halledelim. Usta bilmem ki ya. Bir de esirlik kuralları vardır. Esir alınan kişi birkaç kelime olsa da bir şeyler konuşur. İyi tamam usta ya, ama her şeyi tam olarak anlatmam ona göre. Abi bu nasıl bir sohbet lan? <laughs> Şaka gibi. dört sekiz on beş on altı yirmi üç kırk iki sana bir anlam ifade ediyor mu? Ne onlar öyle, bana hiçbir anlam ifade etmiyor. O sayıları topla çıkar bir şey yap, belki o zaman bir anlam ifade eder. Kırmızı kot tişörtlü adamın cebinden buldum da merak ettim ne diye. Ne kadar zamandır bu şi-, bu şirkette çalışıyorsun? Oldu birkaç sene filan. Kardeşimle bizi bu işe işsizlik sorunu attı. Bu arada kardeşim nerede yahu? Hmm, bilmiyorum, sizin patron filan çağırmıştır. Kuyu, kuyuya düşürmüştük, hatırlarsınız. <laughs> Bu senin neler çevirdiğinden haberin var mı? Hayır. Ne işler çeviriyor ki? Ama son zamanlarda bir garip davranmaya başlamıştı. Murat'ı kaçıran bücürükle Murat kaçırıldıktan sonra görüşmüşler. Belki de Murat için pazarlık yapıyorlardır. Buse abla delikanlıdır, yamukluk yapmaz. Ama cebinden bir kağıt düşürdü. Kağıtta bazı koordinatlar vardı. O koordinatlar buraya yakın bir yeri gösteriyor. Belki de böyle buluşuyorlardır, olamaz mı? Bu başka bir şeydi. Çünkü kağıdı Murat'ın evinden almıştı. Her yeri didik didik aramıştı. O kadarını bilemeyeceğim.
Önemli bir soru daha geliyor. Murat bence biriyle buluşacaktı. Bu kişi sence kim olabilir? Tahmin yürütebilir misin? Hmm, aa, doğru ya. Tamam, büyük ihtimalle odur. Evet. Daha önce niye aklıma gelmedi ki? Hmm, kim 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 kim? Söyle çabuk. Abi. Abi. Abuzittin sen nasıl bu herifi sorguluyorsun? Bu nasıl bir sorgulayış lan? Her neyse. Bu kadar önemli bir bilgiyi ancak beni çözersen söyleyebilirim. Abuzittin, hayır, sakın. Salak mıyım ben, asla çözmem seni. İyi o zaman usta, sen bilirsin. Ben de onun kim olduğunu söylemem. Boğazım kurudu. Murat'ı nereye götürmüş olabilirler? Rakip şirket hakkında ne biliyorsun? Rakip şirketimiz olduğunu. Çok açıklayıcı. Kahretsin. Murat'ı nereye götürmüş olabilirler? Murat'ı nereye götürmüş olabilirler? Bilseydim oraya giderdim zaten. Doğru. Mantıklı abi. Tekrar soruyorum. Murat kiminle buluşacaktı? Ben de tekrar söylüyorum. Beni çözmeden asla söylemem. Hacı olmuyor ya. Hacı macı bir yere kadar. Sıkıldım burada oturmaktan. Çöz söyleyeyim o kadar. Abi şimdi çözeceğim. Çakacak bir tane. Tamam, çözeceğim. İyi çöz o zaman da söyleyeyim. Yok hacı, önce sen söyle bilgiyi, ondan sonra söz çözeceğim. Hacı güven bana. İyi öyle olsun o zaman. Murat'ı kaçıran şirketin tek hedefi Murat değildi. Aynı zamanda başka birinin de peşindeydiler. Kimdi o kişi? Bizi korumalar çok fazla, biz korumalar çok fazla bir şey bilmiyoruz. Ama hatırlayabildiğim kadarıyla Murat'ın bir arkadaşıydı. İyi de hangi arkadaşı? Biz miyiz oğlum? Şipler çok sıkıyor ya, beynime kan gitmiyor. Çözersen aklıma gelebilir. Of, Abuzittin. Really? Çözeceğiz hadi bak, hadi bakalım. Hadi sana güveniyorum hacı, bir terslik yapma. Ayıpsın, yapar mıyım ben hiç öyle şeyi? Hadi çöz beni. Tak. Evet çözdüm seni. Ee, şimdi beynine kan gitmeye başladı mı? Başladı başladı. Hem de çok iyi başladı. Çap. Bir ciddi misin? Oy anam oy. Ah, kafam ne oldu? Ah seni yalancı herif. Sana güvenmiştim. Asla bir korum, korumaya güvenme salak herif. Şimdi söyle bana kardeşim nerede? Eğer beni çözersen söylerim. Of of of, şu zekaya bak. Son kez söylüyorum, kardeşim nerede?
Abuzittin. Yapma. Please. Acıtıyor. <laughs> Yapma. <laughs> Tüm de olabilir. Aç bir bak bakalım. Seni tak. Son kez söylüyorum. Kardeşim nerede? Bak adam akıllı cevap vermezsen seni şurada bayıltana kadar döver giderim. Burada bağlı bağlı oturursun. Kimse de sana yardım edemez. Murat'ı da bok bulursun. Şimdi söyle bana, kardeşim nerede? Tamam, kardeşinin nerede olduğunu söyleyeceğim. Söyle bakalım kardeşim nerede? Onu kanalizasyondan aşağı attım. Çok da güzel düştü. Hadi çöz beni. Seni pislik, seni bok çözerim. Tak. Abi çok kötü dövdü. Fuck. Tir. Ya bayağı bir uyumuşum. Hava kararmış ve bayağı bir olay olmuş gibi. Cebimdeki koordinatları gösteren kağıt çalınmış ve biri beni çözüp gitmiş. Sandalyede bağlı olmam gerekiyordu. Of ya, cevaplanması gereken sorular iyice arttı. Abi kim çözüyor bizi, ne oluyor? İçeri. İki tane içeri var. What? Her neyse. Kafam karışmaya başladı. Sokak. Yan taraftan bazı sesler geliyor, bir bakayım. Abla saat bir on üç oldu. Kimse yok ortalarda. Bekle şimdi birileri gelir. O dergide yüz on üçüncü sayfa koparılmıştı. Bunun anlamı buluşmanın saat bir on üç olması gerekiyor. Vay, harbiden ya. Sayfa numarası aslında buluşma zamanını gösteriyordu. Nasıl daha önce düşünemedim? Kim var orada? Aha sonunda bizim esrarengiz adam geldi. Hayda, yine bu adam. Abuzittin niye ses düşünüyorsun mal herif? Hayda değil, oley! Abuzittin senin burada ne işin var? Sen o şifreleri nasıl çözdün? He, onlar mı benim için bebek oyuncağıydı? Ben size bakıyorum ama siz niye bana bakmıyorsunuz? Çünkü sıkıldık senden. <laughs> Her yerde aynı olay. Of, çok iyi planlanmış ya. Çünkü sıkıldık senden. Her yerde karşımıza çıkıyorsun. Olaya diğer bir taraftan bakınca da siz her yerde benim karşıma çıkıyorsunuz. Akıllım. Akıllım ne lan? Akıllım olması gerekiyordu onun. Abuzittin artık sen de fazla oldun. Her şeye burnunu sokuyorsun. Eğer sen Murat'ın arkasından işler çevirmeseydin burnumu bu kadar sokmazdım. Şimdi söyle bana ne işler çeviriyorsun? Çok oldun Abuzittin. Şunun işini tamamıyla bitir artık. Büyük bir zevkle ablacığım. Son duanı et sümük. Allah'ım beni, ailemi, arkadaşlarım ve tüm müminleri koru ve cennetine koymaya nasip et. Bana uzun ömürler ver. Amin. Ha, pardon abla, bizim köyde her edilen duaya amin denirdi. Alışkanlık olmuş. Önemli değil. Duasının kabul olacağını sanmıyorum. Birazdan ölecek. <laughs>